Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere komut bloğu nasıl kullanılır, niçin kullanılır ve kullanma talimatları falan onları göstereceğim. İlk önce ben şu an 1.7.2'deyim. Bu değişmez. İlk önce şöyle göstereyim. Give adınız. Tabi isminizi bilmiyorsanız taba basarak olur. Give isminiz 137 ve kaç tane alacağınız. Ben direkt şöyle 64 tane alayım. Fakat arkadaşlar şu 1.8'de falan şu böyle değil. Ha, bu böyle yazılıyor. 1.8'de falan. 137 yazınca falan bilmiyorum. Oluyor mu olmuyor mu? Neyse çok geçmeden biz başlayalım. Şimdi bir de şunu direkt şunu alayım. Şimdi arkadaşlar şunu da bir açayım bari. İlk önce bazı YouTuber'larda görmüşsünüzdür. Bir yerin altına bir sürü komut bloğu dizer veya yerin üstüne bir tanesini çalıştırır, hepsi çalışır. Bir tane ev ortaya çıkar. Şimdi onu nasıl yaptığını hemen bir öğrenelim ilk önce. Oldu mu? Ha, oldu. Tamam. Şimdi <clears throat> göstereyim. Arkadaşlar blok koymak için ilk önce şu x neymiş? Eksi 559. Hatta aynen şöyle setblock eksi 559 boşluk 4.000 boşluk 1824 ve ne koyalım, ne koyalım? Diamond. Bir dakika. Direkt not koyalım. Şimdi şuraya bir yere koyacak mı? Evet, koymadı. Niye koymadı? Fail oldu. Bir dakika.
Şimdi bir dakika. Herhalde kodunu yazacağız. Name yazalım. Kodumuza bakalım. Bir yazalım ya. Hı, gördüğünüz gibi. İsmini yazıyorum diye hatırlıyormuşum ben. Neyse. Böyle şunu şöyle şunu kırıp şöyle yaptığımızda o blok gider. Şimdi bunu geçelim. Başka mesela arkadaşlar market yaparsınız. Şöyle bir okul videosu falan çekersiniz belki, bilmiyorum. Market yaparsınız. Evet, neyse. Market yaparsınız ve tıklayan kişi mesela üstünde kek hatta şöyle göstereyim ben size ya. Bir dakika. Şuradan aşağı çerçevesi nerede? Bir tane pasta. Hı. Hı, tamam. Arkasında da şu. Ha. Give Alt G Alt G R'ye basılı tutup Q'ya basıyorsunuz ve P'ye basıyorsunuz. Sonra bu, aha bir dakika. Neymiş? 354. 354. Ha. Şimdi aynen verdi. Bakın gördüğünüz gibi verdi. Böyle oluyor bu. Başka TP'ler. Mesela TP'len alın. TP up. Şurada zaten yazıyor en yakın oyuncu falan. Eksi eksi 570 4.000 18 00 yok. 18 10. Tamam. Koydum. Beni bu tarafa atmış. Bu taraftaymış demek ki yol. Böyle tekrar isterseniz yapalım. Hı, böyle.
Şimdi bir de bazen ya neyse onu az şurada gösteririm zaten bunda. Blok yerleştir anam. Blok yerleştirmeyi. Şimdi bir de ne göstereyim, ne göstereyim. Şöyle yapayım mı? Yok ya. Şimdi, başka ne gösterebilirim size? Ha, spawn point. Spawn point. Bir dakika. Şöyle miydi? Yok. Anlaşılan böyle değil mi? Ya. Şöyle miydi? Abi bir dakika ya. Şey. Bir dakika, bir dakika. Spawn point olmadı. Ha tamam. İlk önce spawn point yazıyoruz. Ondan sonra en yakın oyuncuyu ayarlıyoruz. Rastgele de yapabilirsiniz. Sonra keep inventory. Bir dakika. Yanlış. Abi hep yanlış yazıyorum. Game rule. Keep inventory true. Oyun kuralları güncel. Tam bunu off da yapabilirsiniz. Ben true dediği için herkes kastediyor. Kill mesela. Böyle parkur falan yaptığınızda yere düşünce direkt ölür belki. Kill. Niye olmadı? Kill olmuyor mu? Abi kill olmuyor herhalde. Boş ver. Başka, başka, başka. Ha, bu arada arkadaşlar komut açma yeri F3. Eğer size F3 olmuyorsa Shift artı F3 yapın. İtemlerin numaralarını göstermem. Shift F3 H veya F3 oluyorsa size direkt F3'e. Böyle başka başka.
Başka ne olabilir? Düşünüyorum. Mesela ha, buldum. Arada bir böyle adventure maplerinde falan olur belki. Şöyle bir tane pressure plate'in yani basınç plakasının altına gelirsiniz, üstüne basarsınız, bir şey chatte bir şeyler yazar şurada bir yerde. Veya ne bileyim yani bir şey basınca öyle yazılar çıkar. Onu hemen göstereceğim size. Say komutunu yazıyoruz ilk önce. Sonra mesela abone olun. Hı, bakın gördünüz mü? Şurada. Bir dakika, ben bir şey daha deneyeceğim. Slash tp 151 4 0 0 0 boşluk. Ah, olmuyormuş. Neyse. Şey bazen hani oraya tıklayınca falan ışınlanılır ya. O aklıma geldi. Deneyeyim dedim. Olmuyormuş. Neyse. Lan sil. Başka ne olabilir? Başka. Başka. Bir dakika, bir şey daha göstereceğim eğer oluyorsa. Give auto XP 50 game mode 0. Ben ne yaptım? Ah, yok olmuyormuş. Neyse. Arkadaşlar bir de game mode'a falan geçmeyi söyleyeyim. Game mode 12 ne lan? Ah. Game mode 1 olsun. Game mode 0 olsun. Ha, doğru, bir dakika. 0 hop hop lan hop. Hayır hayır bakalım. Heh, tamam.
Başka ha, bu olmaması normaldir. Şöyle yapayım. Şöyle. Neydi lan bu? Ha, tamam, niye yerleştirmiyorum ben? 155 ne? Yok, bir dakika. 137 diyelim. Bakalım. Ha, oraya yerleştireceğiz. Aynen. Neyse, bu bölümümüzde bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. Eğer sorunuz falan varsa bana açıklama kısmına yazabilirsiniz. Hoşçakalın.